Ondan sonra demesinler kardeşim sen sardın kocaman bir şeydi, bu ne ufacık. Ben söylüyorum 600 gram sarıyorum, 300 gram kalıyor.
Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Denizli'deyiz. Denizli'de Yenişehir'de Ferah Evler İş Merkezi'ne geldik. Burada lezzetli kokoreçleriyle ünlü Koko Memo'ya geldik. Koko Memo o kadar dolmuş ki bize kokoreçin gerçeklerini ve çok lezzetli yaptığı atomu anlatacak. Eğer sizler de kokoreçin gerçeklerini ve lezzetli atomu merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber kokoreçin gerçeklerini görmeye. Mehmet kolay gelsin.
Sağ ol Bülent abi, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz.
Mehmet bugün neler yapacağız?
Bülent abi bugün size lezzetli bir atom yapacağım ve size kokoreçin bütün gerçeklerini anlatacağım burada.
Evet. Bütün gerçeklerini.
Evet, aklınıza ne gelirse soru işareti kalmayacak şekilde her şeyi anlatacağım.
O zaman başlayalım.
Tabii. Bülent abi bak, bu perde yağı.
Evet.
Kuzunun işkembesinin üzerinde olan bir gömlek yağı derler, perde yağı derler.
Evet.
Önce bunu şöyle koyalım. Şimdi burada uykuluklarımız ve bademlerimiz var. Bak abi, bunlar badem.
Evet.
Elim beyaz olunca gözükmüyor herhalde. Şöyle.
Gözüküyor, gözüküyor.
Bunlar badem. Bademlerimizi koyuyoruz. Bademler mumbarın üzerinde oluyor.
Evet.
Kuzuların mumbarın üzerinden alınıyor bunlar. Şöyle.
Evet.
Burada kuzu uykuluklarımız var.
Evet.
Kuzu uykuluklarımızı da katıyoruz.
Bu şimdi çekime özel mi yapıyorsun yoksa her zaman yaptığın bir gramajda mı?
Abi ben normalde 500 ile 600 gram arası yapıyorum. Yalnız kusura bakma, sana biraz az yapıyorum abi.
Öyle mi?
<laughs> Hep çekimi özel çok yaparlar, ben az yapacağım sana.
Tamam. Tamam.
Şöyle hadi bir tane daha şey koyayım, badem koyayım abi sana.
Badem. Evet.
Evet, badem. Şimdi ben badem çok lezzetli abi.
Bademi en çok severim.
Çok farklı bir lezzeti var. Şimdi biraz da çöz alıyorum ben buna. Pişerken bu eriyecek, öyle diyeyim size. Çöz.
Çöz. Çöz nereden geliyor?
Tabii bunun içine çöz de mumbarın, hani bademin üzerindekiler çöz, öyle diyeyim ben size.
Evet.
En lezzetli yağ bence önce perde yağı en lezzetlisi, sonra çöz.
Evet. Şimdi sarmasını yapıyorsun.
Evet, evet, aynı bu şekilde sarıyor.
Aynı ciğer sarması gibi oldu.
Evet, evet, gömlek kebabı falan vardır böyle ciğerli. Ama tabii bu onlardan kat ve kat farklı olacak.
Evet. Evet.
Şimdi bu şekilde sardıktan sonra bunun sarması zahmetlidir. Abi bak, bağırsaklarımızı alalım. Kokoreçin gerçeklerinden bahsediyoruz. Al. Kuzu.
Evet.
İnce olacak yani.
Tabii tabii ince olacak. Zaten şu ara kurban önü olduğu için bir de havalar ısındı. Hayvanlar otlamaya çıkıyor. Otlamaya çıktı mı bağırsaklar yeşil olur.
Hmm.
O biraz lezzet kaçırır şu anda ama ben en güzellerini seçtim. Yani benim kesimde kullandığım bağırsakları aldığım yerlerde hayvan otlamaya çıkmıyor. Veya biz öyle biliyoruz, öyle diyeyim yani.
Evet.
Aynı bu şekilde devam ediyoruz.
Bu şekilde sarıyorsun.
Tabii, tabii bu şekilde sarıyoruz.
Benim merak ettiğim bir şey var.
Evet.
Şimdi bu küçük bir kokoreç, yani atom içi dolu.
Evet.
Büyükler de mi aynı şekilde yapılıyor?
Hayır hayır, büyükler aynı şekilde olursa güç yetmez onlara. Satamayız. Şöyle söyleyeyim ben size. Büyüklerde badem var ama bu kadar değil.
Evet.
Mumbarın üzerinde ne kadar varsa badem var.
Aynısı geliyor.
Bazen, madem kokoreçin gerçeklerinden bahsedeceğiz. Ben 3 yıldır bu işi yapıyorum. Ve 3 yıldır da ilk yıl böyle sarmayı öğrenene kadar kimse de öğretmedi. Kendim öğrendim. Bayağı bir zorlandık ama işi çözdükten sonra bazı kurnazlıkları gördüm ben. Ben onlardan bahsedeyim.
Evet.
Bakın şu hortum. Bu dana mumbarı düşünün. Adam bunu buradan böyle uğraşıyor yani. O ikiye bölüyor.
Evet.
İki parça yapıyor. Bunu kuzu şişin içine atıyor. Ondan sonra ne oluyor? Ağır basıyor. Yani kurnazlık yapıyor. Mesela şey var. Çözlerini, mumbarlarını, bademlerini çıkarıyorlar.
Evet.
Ondan sonra bademsiz bir tane atıyor, iki tane mumbar atıyor. Bir tane de normal atıyor.
Evet.
O şekilde yapıyor. Abi
Bu ne kadarlık bir bağırsaktan yaptın şimdi?
bu bir tane kuzu, bir tane kuzu varsa şöyle söyleyeyim. Ortalama 100'er gram. Şimdi diyecekler ki neden bu kadar pahalı o zaman? Birer avuç şey koydu. Bunu ben 32 liraya dükkanımda pişirip satıyorum. Bu şekilde.
Evet.
Şimdi açık açık söyleyeyim, bunun bana maliyeti 20 TL. Bazen 21 oluyor. Bağırsağın uzunluğuna göre diyeyim ben size. Bazen 19 oluyor.
Bu kuzu bağırsağı olduğu için.
Bu tamamen kuzu. Şimdi ben bunu 32 liraya satıyorum. Esnaflar zaten bilir.
Evet.
Ben buna ekmek kullanıyorum, kömür kullanıyorum. Artı dükkan giderleri, her şeyi hesapladığımda yani aşağı yukarı 5 lira 6 lira arası bir kar bırakıyor bana.
Evet.
Açık açık söylüyorum.
Ve gözüne küçük gelmesin. Piştiğinde de bu çekecek.
Evet.
Ortalama 600 gramsa piştikten sonra belki yarı yarıya 300 gram civarına düşecek. Ama bir bütün ekmeğe dolduruyor. İnce kıyım yaparsan fazla fazla. Ama benim tavsiyem ya yarım ya 3 çeyrek ekmeğin içinde iri kıyım bol bol yemeleri. Şimdi ben size zaten tabakta yapacağım.
Evet.
Bizzat göre göre tattıra tattıra herkese anlatacaksınız bu lezzeti.
Hadi baş. Bunlar müşterinin sanırım.
Tabii.
Nasıl istediler?
İri kıyım, alasulu.
İri kıyım. Evet.
Evet. O şekilde.
Bu tek kişilik mi?
Bu şöyle bakın kesimine bir yarım, bir yarım, bir yarım. 3 tane.
Evet.
Bazen mesela kuzular, süt kuzular denk geldi mi biraz daha ince oluyor onlar. Onlardan 2 halka koyuyor.
Evet.
O artık el alışkanlığı. İçini dolduracak şekilde ayarlıyor.
Burada da daha önce yaptığın atomlar sanırım.
Evet, evet. Şimdi yan yana tutacağız onu.
Evet.
Ondan sonra demesinler, kardeşim sen sardın kocaman bir şeydi, bu ne ufacık. Ben söylüyorum 600 gram sarıyorum, 300 gram kalıyor.
Evet.
Ama lezzeti bir ömür boyu kalıyor.
Bana küçük sarmıştın. 500'lük sarmıştın. Evet. Bana 500'lük sarmıştın.
Abi senin biraz bu ara rejim yapsan iyi olacak.
Teşekkürler. Evet.
Evet, bir yarımlık. Aynı bir halkamız bu şekilde oluyor. Artı bu plastikler için bazı yorum yapanları gördüm. Daha önce tahtaydı bunlar.
Evet. Evet.
Tahtadan kıymık gitmesin diye. Zaten bunu bakanlık bunu söyledi bize. Bunu yapın diye.
Evet.
Sağlığa zararlı değil, artı iri kıyım yesinler. Hiçbir şey gitmez içine.
Aynen.
Abi şimdi iki tane yarım.
Geldiklerinde müşteriler de görsün servis şeklim. Acılı istedikleri için biraz acı, az kimyon. Ekmekler açık şekilde bu şekilde gönderiyorum. Yanında turşu. Şu anda bir de jelefonumuz var. Bu şekilde müşterilere
Kaç para bu şekilde?
16 lira abi. Onu da söyleyeyim.
16.
16 lira. Gönül ister ki bunu 10 liraya satmak. 3 yıl önce ben 10 liraya satıyordum. Emin olun bundan daha güzel para kazanıyordum. Evet abi, şimdi sana atomdan bir porsiyon yapalım. Bakın zaten sardığımızı da gördünüz ne kadar ufaldığını. Porsiyona 2 tane koyuyorum ben abi.
Evet.
Hiç bozmadan 32 32 64 lira bir porsiyonumuz atom. Şimdi içine bakalım.
Bu porsiyonu 64 lira.
Evet, 64 lira abi. İsteyen ekmek arası da yiyor. Biz şimdi şöyle kesip bakalım içerisi nasıl. Evet, gördüğümüz gibi abi.
Evet.
Bademler, uykuluklar. Bunu da keselim yanına. Evet. Buralardan şiş batırdığı için delikler o yüzden.
Evet, şimdi pişireceksin bunu.
Şimdi bunu pişireceğim. Zaten pişmiş bu da. Biraz daha kızartayım diyorum. Çok fazla yağ oranı yok. Bazen gömlek yağı, o perde yağı sardığımız güçlü oluyor.
Evet.
O zaman biraz daha yağlı gözüküyor ama çok lezzetli bir yağdır zaten.
Tamam, başlayalım.
Şimdi bunları atalım. Şu şekilde. Bunları pişireceğiz.
Mehmet, sen dedin ki kokoreçin gerçeklerini anlatacağım dedin.
Evet.
Şimdi gerçekleri nedir?
Şimdi
Bu mudur?
gerçekleri şimdi şudur. Önce ben kendi gerçeğimi söyleyeyim o zaman.
Evet.
Mesela abi benim
Evet.
ekmeklerim biraz küçüktür. Fark ettiysen.
Evet.
Niye? Şimdi 16 liraya satıyorum yarım kokoreci. İçine koyduğum zaman dolu dolu gözüksün diye biraz küçüktür. Ama 200 gram normal.
Evet.
Mesela benim gerçeğim bu. Onun haricinde bu kuzu kokoreç bağırsak o kadar değerlendi ki sanki altın değerinde.
Evet.
Daha önce dediğim gibi ilk başta söylemiştim. 3 yıl önce ben ilk başladığımda bunu sarıyordum. Yarımını 10 liraya satıyordum. Allah bereket versin. Güzel para bırakıyordu. Ama şimdi ben bunu 16'ya satıyorum. 10 liranın karını alamıyorum. Evet, bu olaylar olduğunda bazıları diyeyim, bazı çakallıklara başvurdu. Mesela koyun.
Evet.
İçine koyun sarar, dışına ince bağırsakla kuzu bağırsağını sarar. Der ki bak dışarıdan kuzu der kardeşim der. Verir.
İlk anlattığım gibi danayı mumbarını ikiye böler, içine sarar. O biraz ağır basar. Mal küçülmez piştiğinde.
Evet.
Ona göre fiyat çeker. O mal etmiştir 30 liraya, satar 200 liraya. Danayla arasında zaten kilo bazına vurursak şöyle diyeyim, ben bunun kilosunu 125 TL'ye satıyorum. Kilo olarak evde yapmak isteyenlere 125 TL'ye satıyorum. Dananın kilosu kaç para? 10 lira, 20 lira. Aradaki fark bu. Orijinal kuzu, her şeyini çektik zaten.
Evet.
Sıkıntı ne? Benim ikinci gerçeğimi söyleyeyim. Ben kendim sardığım için mesela çoğu müşterim bu yüzden bana kızar. Gelirler, kokoreç yok. Atom var mı? Atom yok. Hele ki şu kurban önümde malzeme bulmak o kadar zor ki. O yüzden gelmeden benim buraya ararlarsa memnun olurum. Çünkü kendim sarıyorum. Geç kapatıyoruz malum. Gece çalışıyoruz. Bazen yetiştiremiyoruz akşama. Öğlen servisine çıkamıyorum. Benim gerçeklerim bunlar.
Evet.
Diğer türlü kokoreçte bu ara bir ithal furyası da var. İthal bağırsak getiriliyor. İşten anlayanlar çözebilir olayı. Anlamayanlar için çok ucuz bir mal diye piyasaya girmiş bir ithal bağırsak var.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı. Ellerine kollarına sağlık Mehmet.
Afiyet olsun abi.
Vallahi çok güzel bir, sadece atomdan oluşuyor değil mi bu?
Atom, uykuluk, badem zaten gösterdik ne var içinde, her şey açık açık gösterdik.
Zaten sardığın şeye atom deniyor. Hani karıştırmayalım. Değil mi?
Yani. Sen yeni bir isim daha verirsin buna.
Vallahi füzyon. Evet.
Baharat istersen baharatlarımızdan.
Arkadaşlar burada atom yanında hani porsiyon olduğu için soğan, domates, biber ile sunuluyor ama hemen hemen tüm porsiyonlarında porsiyon harici ekmek arasında da turşu, biber ve ekmek verilmekte. Tabi burada saymayacağız.
Sen.
Porsiyon için söyledik.
Evet.
Evet Mehmet, bir tadalım, bir bakalım. Yumuşacık.
Özelliği o. Uykuluğun özelliği zaten. Bir de ateşten uzak pişmesi.
Evet. Kaç saatte pişiyor?
Abi şimdi şöyle diyeyim. Kokoreçten daha hızlı pişiyor.
Evet.
Ortalama bu 3 saat, 3,5 saat arasında kıvama geliyor, öyle diyeyim. Biraz sulu bırakıyorum ben. O zaman ateşten tamamen çekiyor.
Atom yiyen bir kişi lezzetli bir kokoreç yemiş oluyor değil mi?
Atom yiyen bir kişi kesinlikle bir daha kokoreç yemez. Atom nerede diye atom arar.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Çünkü içindeki o uykuluktaki lezzeti alan Başka ne istesin?
Her zaman yiyebilirler mi?
Sıkıntı o. Sıkıntı o. Neden? Kesimler azaldı mı? Biliyorsunuz bunlar bulması biraz zor. Bunları ben Balıkesir'den getiriyorum. Uykulukla bademi. Denizde bulmam daha çok zor.
Tamam.
Oradan ben buluyorum. Burada kesimler olduğu sürece bağırsakları buradan temin edip sarımımı yapıyorum.
Evet. Aşağı yukarı şu porsiyon kaç paraydı?
Tanesi 32 demiştik. 2 tane koyuyoruz. 64 lira bu.
Yani değişen bir şey yok.
Yok yok yok.
Ekmek arasına da koysa, porsiyon da gelse, değil mi?
Ek. Aynen aynen. Aynen aynen.
Değişmiyor. Ama sunumlarında biraz değişimler oluşuyor.
Tabii tabii. Bunu tandır şeklinde de yapıyorum ben. Daha önce size kokoreci yapmıştım. Bunu da yapıyorum o şekilde. Ya müşteri nasıl isterse diyecek ki ben ağzıma attığımda bu eriyip gitsin. Tandır yaparım. Atom.
Evet.
Ama bu şekilde bence en güzeli kömürde pişmiş, tertemiz, az baharatlı, badem ve uykuluk yiyorsunuz.
Zaten bademin de kokoreç sardığım bağırsağın da lezzetini alıyorum.
Evet.
Şimdi Mehmet, ortalama fiyatı ne kadar kokoreç yemeye geldiklerinde?
Abi şimdi şöyle yapsam ben daha güzel olacak.
Hı.
Şöyle benim fiyat listem burada. Yarım kokorecim abi 16 lira. Halka yapıyorum. Ekmek arası 24 lira. Halkasını 12'den hesaplıyorum öyle diyeyim. 3 halka koyuyor.
Evet.
36 3 çeyreğe. İsteyen 5 halka da atıyor yarımı. Koka dolma yapıyorum. Bu ekmek içi sevmeyenler için. Gobit koko daha önce denemiştiniz burada.
Evet.
Koko burgerimiz var. Daha sonra dürüm var. Zurna dürüm var. Onun haricinde kiremitte tandır koko. Bunun ismin mimarı sizsiniz. Kiremitte tandır koko.
Teşekkür ederim.
Halka, tandır. Sebzeli var. Saç kavurma var. Saç kavurmayı şöyle diyeyim. Yağı içinde kaldığı için böyle ekmek banıp yemek isteyenler için. Bir de İstanbul tarzına biraz daha yakın oluyor.
Evet.
Atom koko dediğim gibi 32 lira. Bir de koko porsiyon yapıyoruz.
Evet.
Kokoreci porsiyon şeklinde. O da 40 lira. Bu şekilde.
Ben bir dahaki sefere zurna koko dürümü merak ediyorum.
Evet.
Özellikle onu çekeceğim ve lezzetine bakacağım.
Beklerim, beklerim. O çok güzel oluyor. Daha lavaş hafif ve ince olduğu için daha güzel oluyor.
Memo, buranın adresini bir verir misin?
Burası Denizli Merkez Efendi'ye bağlı Yenişehir Mahallesi 24. Sokak. Ferah Evler Sosyal Tesislerindeyiz.
Nasıl gelirler?
Arkonut sitesi Yenişehir'de olmuşları önümüzden geçiyor.
Nasıl gelirler?
Belediye otobüsleri de önümüzden geçiyor. En kısa tarifi yapayım. Teras Park'ı herkes biliyor. Teras Park'ın 200 metre üstündeyiz hemen.
Bu şekilde bulabilirler. Rahatlıkla bulurlar zaten.
Evet. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer Koko Memo'nun bu lezzetli atomunu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Koko Memo'nun yaptığı atom hakkında. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Denizli'den selamlar. Koko Memo.
Sağlıcakla kalın. Biz devam ediyoruz abi.
Devam edelim.
Soğutmayalım. Herkesi bekleriz.
Evet.